Günlerden bir gün polis Kaan ve annesi polis merkezine gitmek için arabaya doğru hareket etmişler.
Gidiyoruz, tamam mı anneciğim?
Ama bilmiyorlarmış ki arkalarında maskeli bir kötü adam olduğunu.
Aa, lütfen arabayı ben kullanacağım. Hayır Kaan'cığım, sen araba kullanamazsın.
Arabanın anahtarını kaybetmişler.
Senin yaşın küçük. Önce ben kullanacağım. Tamam, anlaştık mı?
Sonrasında olanlar olmuş.
Hadi sen bin arabaya bak. Aa Kaan, ben terliklerimle gidiyorum anneciğim.
Ben de.
Aa, biz ayakkabılarımızı giymeyi unutmuşuz. Neyse anneciğim, hadi gel. Arabaya binelim de. Hadi gel bakalım. Bin, bin sen. Heh, otur, tamam, ben de hemen biniyorum. Kaan, hadi gidiyoruz polis merkezine. Silahlarımızı aldık mı?
Aha.
Hadi bakalım. Aa,
Aha.
arabanın anahtarı nerede Kaan?
Arabanın anahtarı neredeydi?
Kaan, neredeydi arabanın anahtarı ben?
Onu da nereye koymuştu?
Ay anneciğim, bilmiyorum, elimde. Kaan, ceplerini bir kontrol et. Arabamızın anahtarı kayboldu.
<laughs> Bak bak sen şu şapşallara bak. Arabanın anahtarını da arabanın üstünde unuttular. Bunlar da pek şaşkın polis. Nasıl polis olmuş bunlar? <laughs> Gideyim şu arabanın anahtarını alayım da şok olsunlar şok.
Kaan, anahtarı ne yaptık anneciğim ya? Kaan, anahtar elinde. Ay Kaan, kapılar açılmıyor. Kaan, kapılar açılmıyor. Hiçbir kapı açılmıyor. Aa, ver anahtarı çabuk. Aa, burada kaldık. Aç dedim. Ateş edeceğim. Çabuk aç kapıyı. Seni pis maskeli. Bizi buraya kilitleyemezsin. Aç şu kapıyı. Aç kapıyı. Kapıyı aç. Ateş edeceğim yoksa. Seni bir elime geçirirsem seni sonsuza kadar hapse atacağım. Seni pis adam. Aç çabuk kapıyı. Aç kapıyı çabuk. Seni pislik adam seni.
Yedek anahtar.
Anneciğim. Ne dedin anlamıyorum.
Yedek anahtar.
Ha, yedek anahtar mı? Aferin sana. Aferin sana polis Kaan. Ha ha ha. Ne oldu? Yedek anahtarımız var. Kaan ver de sürelim şunun üstüne. Şunun üstüne çalıştıralım. Ezelim onu Kaan. Ezelim arabayla. Ezelim onu arabayla.
Diyoruz.
Ahaha, gördün mü? Seni böyle emniyete kadar götüreceğim. <laughs> Yine biz kazandık. Seni pis adam. Arkadaşlar, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer polis videolarımızı izleyin. Hoşça kalın.